Iraklı bir kasap vardı. Her gün koyun alıp keserdi. Hayatı böyle geçiyordu. Bir gün caddede bıçaklanmış bir kadın gördü ve yardım etmek için hemen arabasından inip yanına gitti. Bıçağı çıkarırken insanlar onu o halde görüp kadını bıçaklayıp öldürmekle suçladılar. Polis olay yerine geldiğinde kadını kendisinin öldürmediğine dair yeminler etse de kimse inanmadı. Adamı tutuklayıp cezaevine attılar. Mahkemesi iki ay sürmüş, sonunda idamına karar verilmişti. İdam vakti geldiğinde adam, beni idam etmeden önce birkaç sözüm olacak. Ben eskiden kasap olmadan önce kayıkla insan taşırdım. İnsanları kıyıdan kıyıya geçirirdim. Bir gün kayığıma güzel bir kadın bindi. Onu çok beğenmiştim. Onunla evlenmek için evine kadar gittim fakat beni reddetti. Bu olayın üzerinden bir sene geçmişti. O kadın bebeğiyle birlikte tekrar kayığıma bindi. Ona sahip olmak istedim, beni reddetti. Tekrar tekrar yanına gitmeme rağmen beni reddediyordu. Sonra onu bebeğiyle tehdit ettim. Eğer benimle olmazsa bebeğini suya atacağımı söyledim. Kadın karşı çıkınca ben de bebeğin kafasını suya daldırdım. Bebek çığlık çığlığa ağlamasına rağmen kadın inat ediyordu. O kadar kızgındım ki bebeğin kafasını sesi kesilinceye kadar suda tutmaya devam ettim. Sesi kesilince de nehre attım, sonra da annesini öldürdüm ve kayığı satıp kasap olarak çalışmaya başladım. Evet, şimdi ben bu kadın ve bebeğinin cezasını çekiyorum. Bıçaklanan kadına gelince onu ben öldürmedim. Gerçek katili arayın. Ben bugün anladım ki zaman geçse bile eninde sonunda katil cezasını çeker.
ونضع الموازين القسط ليوم القيامة فلا تظلم نفس شيئا وإن كان مثقال حبة من خردل أتينا بها وكفى بنا حاسبين.